Sah o. Komik mi video? Komiktir yani. Allah Allah efazetlerin dediği gibi. Dakika bir Kamera diyorlar. Allah Allah efazetlerin dediği gibi. Erzurum. Kilidi milki İslam'ın. Kürt aşağı, Kürt yukarı. Al sana bir Kürt. Al sana bir Kürt daha. hazır mıyız arkadaşlar? hazır mı? Kim soracak abi? Efendim. Bu toplantıda bir eksiğimiz var. Sayın Levent Köt. Ondan sonra peygamber gelecek Bizden sonra Ya bizim siyasetimiz ne kadar garip ya. Bizim bizim siyaset niye bu kadar garip ya memlekette? Fransızlar geliyor da Fransızlar boş konuşuyor. Bu diplomatik bir sıkıntı olmaz değil mi sen? <laughs> <laughs> şimdi bak onu biz bak onu mezarlıklara fazla gitmediğiniz için sevgili Musa. Buralardaki gelişmeleri görmüyorsunuz. <laughs> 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 Öyle mi ya? Yani iki de bir sen git çiçek sula diyorlar. Ama çok çi çiçek sula, çiçek sula. Hayır varsa çiçekleri gönderin sulayayım dedim. Ne diyeyim yani? Hayır burada. Hayır yani arkadaşlar yani hep bunu böyle üzerime gelmenin de bir anlamı var mı? Nerede bu ordu? Nerede bir ordu? Nerede bir ordu? Size yalan söylemem. Ben beş vakit namaz kılıyor falan değilim. Ama her gün Allah'a şükür 15 yaşından beri cuma namazı kılıyorum. Maşallah. <laughs> Harikasınız hanımlar harika. Ee, İstanbullar İstanbullular vatandaşlarımız bilsin. Biraz teknolojiyle aram iyidir. Ya dur o şey neydi 1900 dur 90'lar siyaset miydi Nereden bulurum onu ya? Ne o? 90'lar mı? 80'ler miydi o? Ş Hangi programın adıydı? Bilirsiniz siz onu ya. İzlemiştim bir ara. Evet, evet. Onu bir ara bir göstereceğim size ya. 32. gündü, değil mi? Ay. Nasıl 21 <laughs> yazdım ya 32. gün. Sen bulamadın sanırım. Bir onu bulamadım gibi ya. Ahmet Gezmiş hoş geldin. Neyse Abi bakarız bakalım. Türkiye'nin en büyük su projesi yapıyoruz. Dağları deliyoruz. Fermatın evet. <laughs> şunu <laughs> bir şey Art deniz. Beyaz deniz. Yani... YC olarak Adlandıralım. <laughs> <laughs> Yahu, sinirini bozmadığım insan salmadı. Yakında tramp'ta bana geçirir. Dinit atarsa hiç şaşmayacağım. Her seçimde yenmiş, çıkmışsın yenmiş, çıkmışsın yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş. Son <laughs> zamanlarda Kastamonu'ya gittiyseniz Ilgaz Dağı'nda bir manmanız gerekiyor. Tünel, tünel, tünel var. Tünel var. Tünel var. Onu da yaptım. <laughs> <laughs> ya diye. Ya. Bazen sokak hareketlerinde herkesin yapabileceği şöyle işaretler görüyor. Bunun burnu dik olursa bozkurt, şöyle olursa heavy metalci olur. <laughs> Ama heavy metalci mi el sallıyor, başkası mı el sallıyor onu bilemiyoruz. Sen ise tamamen iktidarında dahi küçük <laughs> olarak nitelendirir. Görüşmede neler masaya yatırıldı? Evde masa yoktu. <laughs> e, sağ olun efendim. <gülüyor> <gülüyor> Benim esprilere de bu. Her soruyu soracaklar. Beni heyecanlandırıyorsunuz. <laughs> Peki o zaman. <laughs> Çok büyük çalışmamız. Ama yer al. Geri al. Ben sana sayına bir şey teklif ediyorum. Çok zor gelsin bir durum mı? lan. Canlı indiyiz geri alma ya geri al. Yani başka nasıl ispat edeyim? E gelsin bakalım ben sünnetsiz miyim sünnetli miyim? Değil mi yani bir görmesi lazım. Ya nasıl ispatlayayım arkadaşım ya? He? <gülüyor> <gülüyor> benim parayı parayla <da> veriyorsun. Zabinyat olur <laughs> zaten. Hadi ağzını açıyorum. Evet. <laughs> 30 dakika sonra kapısını çalıyorum komutanım tamam. En sonunda komutan dedi ki siktir git hasta benim dedi Malatyalı <laughs> Niyazi Mısri ne güzel söylemiş. Nadanı terk etmedin, yaranı arzularsın diye. Evet, biz nadanı terk ettik, işte yaranı bul. <laughs> Farkımız bu. İşte yaranı bulduk. Yaran burada. Ama bunlar bulamıyor. <laughs> Sıkıntılar orada. Messi mi, Ronaldo mu dersen Ronaldo adamdır. Ronaldo'yu Ronaldo çok <laughs> bu, daha farklı görüyorum. Messi ile Ronaldo'nun olayı ne? Futbolculuğu değil, bu adamları sosyal davranışları falan kıyaslanıyor Abi artık Abi İkisi de kral ama Ronald, ben Ronaldo'cuyum. Ronaldo daha bir kral gibi ya. Ama Messi de çok kral. Messi de harbi çok kral adam. Messi'ciler de var, Ronaldo'cular da var. ve başarılar diliyorum. Ben Merhaba İbrahim Bey. Evet canlı yayındayım. <laughs> sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Ey Türkiye. Biraz adam olmalı. Görüyor musun mimikleri adamın? Bana bak bak. Facebook'ta dayılara şov yapıyorlar Evet ya, dayılara şey kafa kafa hareketlere bak. Ben Merhaba İbrahim Bey. Merhaba evet canlı yayındayım. <laughs> sayın Cumhurbaşkanımla canlı canlı görüşüyorum. Canlı canlı. Ey Türkiye. <laughs> Biraz adam olmalarını isteyeceğim. Gelin görün ki zor durumda kalacaklarını, bunalıma gireceklerini bildiğimden vazgeçiyor. Anneni mi aradın? <laughs> ben annenin sekreterliğini yapıyorum. <laughs> ya size ne kardeşim? Benimkini kaldıracaksın. Sen kendininkini kaldırma. Benimkini kaldır. Kaldırmam diyor. Niye kaldırmıyor? E seninkini kaldırırsam benimkini de kaldırmam gerekir diye korkuyor. E sen de kaldır. Arkadaşlarım dedi mi koyun, e, koyalım dedi koymayın dedim, koymuşlar. Kış geliyor, yani winter is coming. <laughs> fakir çalmasını iyi beceremediği için fakir <laughs> Onun için bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım, Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak, Mehmet Bey bana takacak ve yarın... Böylelikle gazeteler için bir haber niteliği olan bir şey çıkacak. Ne mutlu! Ne <laughs> <Ya> mutlu! Bir müsaade edin. müsaade edin. 48. sayfa yanlış. 49 yanlış. 50 yanlış. 51 yanlış. Türkiye'nin her tarafı kamera <gülüyor> oldu. <gülüyor> ne diyorlar ona şimdi? Modesa mı diyorlar? Bu kadar modesa varken iki tane işareti bulamıyorsa herhalde modesaları, modesaları sökmek modesa. lazım. Adeta birileri kudurmuş durumdalar. Dünyada en güzel yaratık kadın vücududur. Yaratık. Ona göre kadın vücudundan daha güzel hiçbir şey olamaz. <laughs> Antalya'ya vardık bütün sokaklar bağırıyor baba diye. Şimdi buraya geldik burada da babayı bulduk. <laughs> su içmiyor muyuz? Ya? Su içmiyor muyuz? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi? Yani. Ben böyle bir dünyada yaşamak istemiyorum. Bunlar kendilerine bağladılar <laughs> hortumu kendilerine bağladılar. Ne hortumu? Kanalizasyon borularını bağladılar. <laughs> Hep para, money, money, money. Hep bu. Ne, ne diyoruz, çok omelli mi diyoruz, ne çok omelli bir mesaj ya. Yani. <laughs> Beyefendi, ben hiç ıslatmam, ona zıplatırma. Bana bak Muharrem, ee sana baktım Recep, söyle. <laughs> Kahire bizim 82. vilayettir. Şam 83, Bağdat 84, Mekke 85, Medine 86. Sıkılıyorum, daralıyorum, isyan ediyorum, isyan ediyorum. <laughs> bizim şu anki <laughs> gibi. Der Türken und Deutschen so alt. Das sie celebration wird. Söylen Yemen de bedavaya geldi. Memleketi orta dünyaya çevirdiler. Sanki yüzüklerin efendisi setinde yaşıyor. Bir gün winter is coming, bir gün yüzüklerin efendisi. Evet. <coughs> Gelin ön tarafa ben size bir tane vereyim. Dedem de benim cebelimine ben sesini <accidental> <laughs> tutuyorum. <laughs> badantı yok. Ne şey? Bu nasıl şey? En küfür ettirici. Niçin YouTube? Niçin Twitter? Niçin Netflix? Bizim en yeni şehrimiz Nevşehir. Yani adıyla. <laughs> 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 Bayrampaşa'da bir otelde otogar esnafıyla buluşan Bilal Yıldırım Merhaba nasılsınız? Şimdi seninle buluştum. <laughs> 14 yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye geliyor. 14 oy aldı. Tek millet, tek bayrak, tek vatan. Yine sıralamayı karıştırdım. <laughs> Cumhurbaşkanım sürekli bana diyor ya şunu hala sıralamasını doğru yapamadın. <laughs> <laughs> ne diyor biliyor musun? Aşığım sana diyor. E ben de aşığım ne yapayım? Fakat kilosu biraz fazla. Sana ne? Sen kimsin ya? Yahu Buran Bey senin boyun kaç, kilon kaç, senin bilgin kaç? Sen kimsin? Terbiyesiz. Temel konuşma yapmaya hazırlanıyormuş. Kürsüye çıkmış bakmış ki konuşması yok. Benimki gibi. <laughs> Analarının sütünden en büyük sütü, memelerinden en büyük sütü, getiren partidir. Bugünkü siyasi iktidarın feriştah şaşacak bizim adana tabiriyle eee vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi. Parlama <laughs> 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 bak. Keşke pudra olsaydı ya. Trakya'nın en güzel ilçelerinden illerini, illerini, ilçelerini barındıran bir Trakya'da en güzel ilçelerinden illerinden birisi Trakya bir ilçeleri. Profesör Doktor Emsalettin Ek, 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 Ek Ekmalettin bunu başaracağınız inancıyla alayınızı sevgi <laughs> ve saygıyla selamlıyorum. <laughs> Sayın Deniz Balkan Bey. <laughs> Yasin bana oradan bir ayran getirsene. Oh. Kimsin ve kimi tehdit ediyorsun? Ama seks cumhuriyetten bahseder, cumhuriyetin her vilayetine gitti mi? Yeter artık. Ne AKP, ne MHP, ne, ne CHP, <laughs> işte MHP diyeceklerdir. Ben binanetim, ben binanetim. <laughs> ne yapacağız? Rus getirdiği gibi binali. Sayın ben 97 yılına itibaren 10 seçim kaybetmiş olduğunuz istifayı düşünüyor musunuz? Çok mu arzuluyoruz? <ettim. gülüyor> <laughs> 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 Öyle, Sayın Başbakan gibi, söz verip, sözünün arkasında <laughs> duran bir insan <laughs> değiliz biz. Vay canına ya, biri hipnotize mi ediyor sizi Allah aşkına ya? Ve hiç kimse Gazi Mustafa Kemal'in şu sözünü unutmasın. Hattı müdafaa yoktur. Hattı müdafaa yoktur. Affedersiniz. Hattı <laughs> müdafaa yoktur. Sattı müdafaa var. Ben söylersiniz. son derece <laughs> mutluyum. Bugün 23 23 affedersiniz. Çok mutluyum. Bugün 29 Ekim. <laughs> Vallahi billahi tallahi imdat diye bağıracağım. Buyurun. Başbakanım. Bu matematik dehasından dolayı tebrik ediyor. Kendisinden daha fazlasını bekliyorum. Halis <laughs> Yüzyaslan <laughs> bir bu tür hayali girişimlerle Halis Yüzyaslan Halis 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 Hassiktir diyoruz. Hassiktir. <laughs> eh, <laughs> <laughs> yok be yok. Benim e? hiç öyle bir problem, öyle bir derdim yok. Her mitingimde söyledim yine söylüyorum. Gerçeğini ben de unuttum ya. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. <laughs> Tövbe bakım için bekliyor sizi arkadaşlar. Kişisel bakım mı? O ne ya? <laughs> Vallahi işte. Ya icat çıkarmayın. Ne kişisel bakımı ya? Derdimiz <laughs> var anlatacağız. Anamızın bir <laughs> <nikâhını mesela. gülüyor> Koltukların renginde midir? Yoksa bu kürsünün şehveti midir? Nesidir bilmiyorum. Ama kendimizden geçiyoruz kardeş. <laughs> Kimse cesaret edemiyorsa kim cesaret edecek? Allah'tan korkmayan biz cesaret edeceğiz. Diğer <laughs> bakın. Diyarbakır. bakın. Diğer bakın. bakın. Cevap vermiyorsunuz. Diğer bakın. Bingöl, Bingöl diyor. <laughs> <laughs> Ama duymuyorlar. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa 6 milyon insaz, insinin insatsız. <laughs> Spor Toto Süper Lig'inin bitiminde iki hafta kala şampiyon şampiyonla ulaşan Galatasaray Futbol Kulübümüzün sevgili Zondukla, Zondukla, e, Zon... <laughs> Ya niye böyle niye oldu ya? Oldu? Koridoru çıkıyor ya. Ne varsa ya bir sus be. Allah'ım ben <laughs> bir sus be. Muhteremler azıcık susun. Kötülük. Yaşasın <laughs> <laughs> kötülük derken üç hanım ee, ve müdür hanım da hanım dört hanımız Adamlar azınlığa düştü. O nedenle yaşasın kötülük dedim. Bakın, e, Mersin Güneydoğu'nun incisi haline geldi. Masaya çık tepin istersen. Ya Allah yapmayız. Allah'tan korkarız her şeyden önce. Kuldan utanmasak bunu. 2009 yazarken de 2 0 var. Ha bizim Onun 40 değil mi bu? 0 solda 0. Sildiniz. Ne? Kaldı mı 9? İkinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? 11 yapar. 2009'un içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? 29 kaldı. 11 ile 29'u toplayın. 40 yapar ve Milliyetçi Hareket partisi kırkıncı <laughs> <bizim gülüyor> Teşekkür ederim. Biraz da gülün canım ne yapalım. <laughs> <laughs> Güzelmiş.